Selam. Ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün pazar. Hiçbir şey yapmadık. Her pazar gibi sanırım. Ve karnımız acıktı. Ve dedik ki tam dışarıda yemek alalım. Yemek almaya gidelim. Bizim burada böyle Getir gibi veya çoğu restoran, %90 restoran söyleyeyim bana yemekleri getirmiyor ama bizim burası için yani Berlin, Frankfurt vesaire orada böyle yemekleri getiren Lieferando vesaire bir yerler var. Göremiyorum bir şey. Ve dedim ki gitmeden önce, yani yemek almadan önce bir Markus'un kız kardeşine, yani görümceme uğrayalım. Orada bir kahve içeriz. Ondan sonra oradan yemeği alırız ve evde yeriz. Belki onların da karnı açtır. Belki onlar da bizden yemek yemek isterler. Öyle arkadaşlar, daha 5 gün. <laughs> Çünkü haftaya cumartesi tatilimiz başlıyor. Son 5 gün çalışacağız. Ondan sonra güzelce tatilimiz başlayacak. Evet. <clears throat> Gidelim. Ondan sonra neye sipariş vereceğimizi, ne yiyeceğimizi falan gösteririm size. Evet, neyimiz var? Büyük bir tane salata. Beyaz peynir arkadaşlar, fırında veya yağda kızartılmış, paniert olmuş yani. Üstüne bal ve susam. Bu pizza ekmeği ama sırf sarımsaklı. Ve Markus da şöyle bir tane pizza aldı. Evet, bize afiyet olsun. Kedi nanesini çektin mi burnuna kızım? Okey. <laughs> Selam. Bugün pazartesi. Evden çalışıyorum. Saat 8. İndi'yle temin kedi nanesi verdim. Kendisi uçuyor şimdi bir sferlerde. <laughs> Evet. Dün akşam DM'den, DM gratis gibi bir şey. Birkaç tane sipariş şey verdim ve gördüm, normalde işte ya gönderiyorlar ya da gidiyorsun kendin alıyorsun. Ben daha yeni görüyorum ki Express, nasıl diyeyim ben sana, sen alıyorsun işte sipariş veriyorsun, onlar hazırlıyorlar, ödüyorsun, gidiyorsun oradan hemen sadece paketi alıp geliyorsun. Onu yaptım dün akşam. Bugün saat 2'den sonra gidip alabiliriz. Ondan sonrasına gidip aldıktan sonra size de gösteririm ne aldım diye.
Evet, bu kadar sanırım. Ha, bir de size şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Lidl'in biliyorsunuz prospektini falan geçiyorduk. Şimdi bir de çoktan beri vardı, ben size daha hiç göstermedim. Tatil, yani Lidl dükkanından değilim artık. Tatil de sipariş verebilirsin ve fiyatlarını göstereyim ben size. Şunu daha çok göstermek istiyorum arkadaşlar. Türkiye, Yunanistan <clears throat> gemiyle arkadaşlar, gemi turu yani. Şöyle görünüyor. İstanbul'a uçuyorsunuz. İstanbul'dan işte Ayvalık, İzmir. Ondan sonra gemiyle işte Yunanistan'a, sonra gene geliyorsunuz. Kuşadası'ndan tutun işte Pamukkale'ye. Ondan sonra Antalya'da 13 günlük tatil ve Antalya'dan sonra eve uçuyorsunuz. Kişi başına 888 euro. Ha bir de daha da pahalılaşıyor. Bu 883 euro Mart. Ama Eylül ayı için de geçerli. Ondan sonra Nisan ve Eylül ayı için geçerli günleri. 1099 euro. İşte tabii ki Ağustos'ta var içinde, Mayıs vesaire. Yani bayağı İzlanda mı oluyor? Burada da aynı. 5 gün 900 euro. İrlanda 10 gün 1299 euro. Marokko, Mısır. Hem gemiyle arkadaşlar geziyorsunuz hem de Mısır içinde de geziyorsunuz yani. Evet, fiyatlar Lidl'in bayağı ucuz arkadaşlar. İşte Dubai vesaire falan. Bakın Abu Dhabi'den tutun Dubai'ye. Fiyat 899 euro ama sanırım bu evet en iyisi. Şöyle Ekim'de falan. Evet, 11-12 gün. Çin, Japonya 2600 euro. Yani gerçekten benim çok gitmek istediğim Vietnam. Yani güzel fiyatlar gerçekten. Ve her şey organize. Tayland 1649 euro. Bali tarafları vesaire 1799 euro kişi başına. Nepal, Hindistan diyelim ki 1800 euro.
Ondan sonra Meksiko 2000, bir dakika, şunu doğru düzgün olmuyor. Yani şu arkadakini şey yapmayın arkadaşlar. 2399 euro kaç günlüğüne? 16 günlüğüne. Ekvador 13 günlüğüne 3333 euro. Gene de ucuz yani gerçekten. Çünkü her şey organize. Ondan sonra Kanada 1800 euro 11 günlüğüne. Kuba, Seychellen <laughs> 2300 euro. Mauritius 2700 euro. Bunlar Almanya tarafında. Hollanda 7 gün 800 euro. Fransa. Evet. Bunlar hepsi galiba gemiyle gezmek için gemi turları yani. Mittelmeer, İtalya, Sizilya ve İspanya ve Fransa arkadaşlar 700 euro. Bu İstanbul'dan işte Mykonos'a, Bodrum'a, Heraklion'a ve Yunanistan'a gidiyorsunuz. Fiyatlar şöyle. Bu iç kabinler. Yani en pahalısı şuraya bakmanız gerekiyor galiba. Bu hem balkon hem de Superior 1900 euro. Evet. Transatlantik bakın. Almanya. Ta Salvador falan gidiyor. Brezilya'ya gidiyor. 2000 euro. Böyle sever misiniz? İzlanda, Grönland. <clears throat> Karibik ve New York'a giden arkadaşlar. 14 gün 2000 euro. Evet. Bu 24 gün 3500 euro arkadaşlar. Asya, Singapur'a falan giden 19 gün 2700 euro. Güzelmiş gerçekten. Hawaii Adaları, Los Angeles şöyle. Sanırım Los Angeles'tan uçuyorsun. Hawaii Adalarını geziyorsun. Sonra gene geri geliyorsun. Uçmuyorsun kusura bakmayın. Tabii ki gemiyle gidiyorsun. <laughs> 3900 euro. Hiçbir şey. Yani Hawaii Adalarına gitmek için arkadaşlar Zaten ben geçenlerde bir hesaplamıştım. Yani kişi başına 5000-6000 euro falan lazım. Çünkü tabii ki ama bunda şey yok galiba. Yok, varmış. Ben dedim Almanya'dan Los Angeles'a uçağı da var mı diye. Evet varmış. Okey. Bayağı ucuz o zaman. 32 gece şeyde 32 gece işte gemide kalıyorsunuz. 3 günde sanırım Los Angeles'ta kalıyorsunuz. 35 günü 3900 euro. Yani var ya gerçekten şu olacaksın, emekli olacaksın hemen. Hemen. Evet. Afrika. 22 gün. Canım benim. Abasının gülüdür. Can kızım benim. Bu aralar geçen cuma da öyleydi. Pazartesi günü de öyleydi. Ben evden çalıştım. <laughs> Allah. Ben evden çalıştığım zaman hep böyle yanıma gelmek istiyor. Hep böyle yanımdaki koltuğa oturuyor. Biraz sevişiyoruz değil mi gülüm? Ondan sonra kalıyor, uyuyor bazen, korkuyorum düşecek diye ama ondan sonra kendiliğinden gidiyor gene de. Sonra gene geliyor. Değil mi canım benim? Benim güzelim. Güzel kızım benim. Oo yerim. Yerim. Evet arkadaşlar, saat 9.43 ve maalesef gene programlar çalışmıyor ve yeni update saat 11.30'da olacakmış. O zamana kadar bir kere daha söylemiştim. Bilgisayarın yanında veya başında aslında durmam gerekiyor. Çünkü olur belki daha erken olabilir diye. Neyse ben ama bu arada dedim ki size bir şey yapayım. İsmini unuttum. Kim sormuştu bana? Durun bakayım. F. Munis diye bir arkadaşımız sormuştu. Türk YouTuber'lardan kimleri izliyorsun diye. Bir abone olduğum <laughs> listeye bir baktım YouTube'da ve bayağı fazla vardı ve yarısını çıkarttım. Çünkü yarısı çoktan beri video artık yapmıyormuş. Şimdi de size söyleyeceklerim yani gerçekten severek ve çok zaman izlediğim YouTuber'lar arkadaşlar veya YouTube kanallarım bayağı bir var. O yüzden biraz sürecek. Artı 90 diye bir kanal var. Çok seviyorum. Ondan sonra 321 Media diye bir kanal var. Çok seviyorum. Ergonomi çok seviyorum. Ağır Mimar eskiden çok izliyordum. Bu aralar o kadar çok izlemiyorum ama kendisi de İzmirli <laughs> olduğu için Bıraktım. Tabii ki Babala TV. Ondan sonra Başak Kaplan. Eskiden daha fazla izliyordum. Şimdi o kadar değil. Başak Yıldız, kendisi Türk bir Polen'le beraber yakında evlenecekler. Ne bileyim, kendimi ona yakın hissettiğim için, onun da sevgilisi yakında kocası Polonyalı olduğu için kendisi Polonya'da da yaşadı. Erasmus'la galiba oradaydı. Biz evde yokuz galiba, çoktan beri video yapmıyor ama çok severek izlediğim kanal. Ondan sonra Buse Ertaş arkadaşlar, eskiden daha fazla izliyordum. Ne bileyim, bu aralar o kadar çok yani çabucak bir geçiyorum şeylerini, videolarını. Ondan sonrasında Ceyda Ateş, bazen izliyorum onu da. Ebru Yücel baktım yok artık veya çoktan beri video yapmamış, hiç bilmiyorum ne oldu, ne bitti diye. Emre Durmuş, dünyayı gezen bir oğlan. Haydar Koç, Şans Kedisi, onu galiba ilk günden beri izliyorum. Kedi gerçekten süper, belki bilirsiniz. Kedi böyle gerçekten <laughs> konuşuyor, masaj seviyor vesaire falan. Ondan sonra Koçtaş programını çok seviyorum. Kendine Muhabir tabii ki, sokak röportajı. Para Nerede diye bir kanal ama 2 seneden beri galiba video yapmıyor. Tabii ki Refika'nın Mutfağı, bir de İngilizcesi de var kanalın, o da çok güzel. Rotasız Seyyah tabii ki bilirsiniz, o da dünyayı geziyor. Ruhi Cennet'in yaptıkları videolar çoğusu hoşuma gidiyor gerçekten. Sade Vatandaş tabii ki. Ondan sonra Sebile Ölmez. O da artık galiba çoktan beri video yapmıyor. Tuğba ve ailesi çok eskiden ufakken Melis ve oğlunun ismini unuttum. Çok izliyordum. Ne bileyim, çoktan beri izlemiyorum. Ama kalsın dedim. Ondan sonra Vebio gerçekten çok iyi bir kanal. YouTube Durağı da bir kanal var. Arada sırada izliyorum. Ondan sonra Tate diye bir program, bir kanal var. Tavsiye ederim gerçekten. Uras Benlioğlu, Yasi Koch. Yasi Koch arkadaşımın eşi, kendisi de arkadaşım diyorum. Maalesef daha hiç tanışmadık. Almanca videolar yapıyor. Kendileri Türk tabii ki. Ama videoları gerçekten çok süper. Yemek videoları falan yapıyorlar ama böyle yani gerçekten ben çok böyle eskiden söyleyeyim bana yemek tarifleri falan izliyordum ve diyordum ya biraz daha çabuk yapın. Yani bir atıyorum bir makarna yapmak için videoyu ne bileyim 15 dakika falan sürüyordu. Yasemin gerçekten süper yapıyor. Sadece önemli olan şeyleri gösteriyor ve insan baştan sona kadar videolarını izliyor gerçekten. Almanca biliyorsanız Yasi Koch diye veya Almanca bilmeseniz Kız o kadar güzel anlatıyor ki gerçekten yani anlarsınız ne yapacağınızı. Ondan sonrasına tabii ki yırtık pantolonu çok severim. Çalışan Anneyi eskiden çok izliyordum. Şimdi arada sırada bakıyorum. Kendini çok nasıl diyeyim ben size? Konuşması etmesi hoşuma gidiyor. Onu söylemek istiyorum. Yani gerçekten çok sempatik birisi. Onu demek istedim. Ve tabii ki taptığım bir kanal Şule Aydın. Evet, bunlar böyle gerçekten çok izlediğim kanallar. Evet canlar, ben şimdi kendime ikinci bir kahvemi yapayım. Ondan sonrasında bilmiyorum, belki video hazırlarım. Dediğim gibi bilgisayarda zaten durmam gerekiyor. Arada bir bakmam gerekiyor. Videoyu dedim ki kapatayım, çok uzun olmasın. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zile basarsanız o zaman her zaman yeni video attığımda size haber gelir ve hiçbir videoyu nasıl diyeyim ben size izlemeden bırakmazsınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.